Hacim hesapları. Karayolu platformunun oluşturulması sırasında güzergah üzerinde mümkün olduğunca dolgu bölgelerinde kullanılacak toprağın yarma bölgelerinden elde edilmesi istenir. Bunun için ilk olarak ardışık enkesitler arasında kalan toprak hacimlerinin hesaplanması gerekmektedir. Bu hesaplar taşınacak toprak mesafesinin, hacminin, taşıma araçları hangi araç, taşıma için hangi araçlar kullanılacağının, ekstra toprak ihtiyacı ya da fazlası olup olmayacağının ve maliyetlerin belirlenmesi için gereklidir. Hacim hesapları için üç farklı durum söz konusu. bir. Şöyle, aynı tür tam enkesitler arasında hacim hesabı. iki. Farklı tür tam enkesitler arasında hacim hesabı. üç. Karışık enkesitlerde hacim hesabı. Önce e, enkesit türlerimiz neydi? Bunu hatırlayalım. Şöyle üç tane enkesitimizi ben çizeyim. bir, iki, üç. E, hemen e, şöyle. Bakın platformun altında bir toprak alanım varsa şöyle. Bu benim dolgu enkesitim oluyordu. Dolgu enkesiti. Eğer platformumun üstünde bir yarılacak e, toprak varsa, toprak alanım varsa buna yarma enkesiti diyordum. Yarma enkesiti. Bir de son olarak karışık enkesitleri e, olabiliyordu. O da şöyle çizelim. Bakın. Platformumun hem altında enkesit var, dolgu bölgesi var. Hem de üst tarafında bir toprak alanım var. Şurada yarma bölgesi var. Dolayısıyla hem dolgu hem yarma bir arada bulunuyorsa bir platformda buna da karışık enkesit diyoruz. Şimdi üç farklı enkesitimi çizdim. Benim birinci durum aynı tür tam enkesitler arasında hacim hesabı diyordu. Dolayısıyla bir ya tam dolguyu tam dolgunun izlemesi gerekiyor ya da tam yarmayı tam yarmanın izlemesi gerekiyor. Karışık enkesitler için farklı yöntemler uygulanıyor. Şimdi önce şunu görelim. Şuraya bir tane platform çizeyim. Üç boyutlu olarak çizmeye çalışacağım. Dolayısıyla şöyle düşünün. X, Y ve Z. üç düzlem düşünün. Şöyle platformumun görünen ön noktası. Şuradan şöyle arkaya doğru platformu gidiyor. Şimdi bir, iki tane tam dolgu enkesiti arasında nasıl bir durum söz konusu, söz konusu olur? Şöyle iki tane tam dolgu enkesiti çizeyim. Şu birincisi olsun. Şu bir sonraki enkesitim. Ardışık olacak tabii hacim, hacim hesaplarında. Ardışık enkesitler arasında e, hacim hesabı yapıyoruz. Bakın iki tane enkesit çizdim. Hemen şuraya kilometrelerini de yazalım. Örneğin bu sıfır artı sıfır sıfır ilk kilometrem olsun. Bu da sıfır artı sıfır yirmi beş virgül sıfır sıfır. İki tane enkesit çizdim. Hemen sonra iki tane daha, sonrasında iki tane daha enkesit çizelim. Bunlar da şöyle e, yarma enkesitleri olsun.
Bunların da hemen kilometresi gene şöyle sıfır artı sıfır, elli, sıfır, sıfır, sıfır artı sıfır, yetmiş beş, sıfır, sıfır. Örneğin bu şekilde dört tane enkesitim olsun. Bu dört enkesit arasında birinci duruma göre hesaplarımı şöyle yapıyorum. Eğer tam yarma, tam enkesitlerim, yani aynı tür tam enkesitlerimin ikisi de dolguysa, yani şuradaki birinci örnekteki gibi ise dolgu, burası da dolgu. Ben aslında neyi hesaplamış oluyorum? Şöyle kırmızıyla şuraları da birleştirelim. Bakın. Şurada kalan şekil arasındaki hacmi hesaplamış oluyorum. Bu benim dolgu hacmim olmuş oluyor. Burada bir dolgu hacmi oluşmuş. Bunu hesaplayabilirim. Bir de e, ikinci şekle bakacak olursak şu şunları birleştirebilirim şuradan. Şunları şurada birleştiririm. Gene şöyle alt tarafları birleştir birleştiriyorum. Bakın gene üst tarafta da bir e, hacmim oluştu. Burada kazacağım bir toprak hacmi var. Bu da benim şöyle yarma hacmim olmuş. Oldu. Yarma hacmi. Şimdi bu iki durum e, aslında biraz daha basit diğerlerine göre. Çünkü şöyle e, benim eğer bir e, şöyle örnek olarak şuraya alt tarafa bakın bir tane üç boyutlu kutu çizeyim. Şöyle bir şeklim varsa, bir kutum varsa ben bunun hacmini nasıl hesaplıyordum? E, taban alanı çarpı yükseklik değil mi? Taban alanı, taban alanına A diyeyim. Şuradaki mesafeye de H diyeyim. Dolayısıyla bu ikisini biliyorsam ben kutumun, buradaki şeklimin hacmini hesaplayabiliyordum. E, fakat e, dikdörtgenler prizması değil de şöyle bir şeklim olsaydı. E, alt taraf gene bir dikdörtgen olsun. Üst taraf daha küçük bir dikdörtgen olsun. Bu dikdörtgenlerin şöyle köşegenlerini şöyle birleştirelim. Bakın şuna benzer bir şeklim olsaydı. Bu durumda hacmimi nasıl hesaplayabilirdim? Bu durumda hacmi şöyle hesaplamam gerekiyordu. Şu alttaki taradığım alanla şu üstteki taradığım alanın ortalamasını alacağım. Dolayısıyla ortalamasını aldığımda şöyle bir şey elde edeceğim. Tam şeklin orta noktasına gelen şöyle ara bir tane alan hesaplamış olacağım. Alttaki ve üstteki şeklin ortalamasını alacağım. Buna A O R T diyelim. Yani ortalama alan. Ortalama alanı bulduktan sonra yine benim şeklimin toplam yüksekliğiyle h mesafesiyle çarparsam buradaki şeklin hacmini bulmuş olurum. Bakın bu aslında benim yarma ve dolgu hacimlerini hesaplayacağım formülü oluşturmuş oluyor. Şöyle formülümüze bakacak olursak şurada iki tane formülümüz vardı. Diyor ki ilki V Y, yani yarma hacmi. Şu üst taraftaki şekle bakacak olursak Y I artı Y I bir diyor. Yani şuradaki enkesitin alanını biliyorsam bir numaralı enkesit, buna Y I diyelim. Y I. İkinci enkesitin alanını biliyorsam buna da Y I artı bir diyelim.
Bu iki enkesitin alanını biliyorsam ve şu ikisi arasındaki mesafeyi biliyorsam, L mesafesini L Y diyelim buna. Dolayısıyla aradaki hacmi hesaplayabilirim. Birinci alan Y I, ikinci alan Y I bir, ikisini topluyorum, ikiye bölüyorum. ikiye bölmemin sebebi ortalamasını almak. Sonra ikisi arasındaki uzunlukla çarpıyorum. Gene dolgu hacmini hesaplamak için de gene aynı yöntem. Bu sefer şuna D I diyorum. bir numaralı enkesitim. Buna iki diyorum. D I artı bir, yani D iki ya da iki numaralı dolgu enkesiti. Bu ikisi, iki enkesitin topluyorum. İki enkesit alanını topluyorum. ikiye bölüyorum. Yani ortalamasını alıyorum. İkisi arasındaki şuradaki L D diyelim buna da. L D mesafesiyle çarptığımda buradaki hacmi hesaplayabiliyorum. Aynı tür tam enkesitler arasındaki hacim hesabı bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi ikinci de diyor ki farklı tür tam enkesitler arasında hacim hesabı. Yani şuradaki durum. Bakın bunu da şöyle gene farklı bir renkle tekrar şöyle göstereyim. Şöyle maviyle göstereyim. Şurada ikinci enkesitimi, dolgu enkesitimi örnek alalım. Şu. Evet. Farklı tür enkesitlerden bir tanesi bu olsun. Diğeri de şu olsun. Bakın ikisi de tam enkesit. Yani karışık enkesit değil. Birisi tam dolgu, birisi tam yarma. İki tane farklı tür enkesitim var. Bu ikisi arasındaki şuradaki toprak hacmini nasıl hesaplayabilirim? İkinci durumda e, bunu çözmemizi sağlayacak. Bunu da şöyle çözelim. Şimdi ilk enkesitim dolgu. Dolayısıyla dolgudan, yani e, belli bir alandan alanın sıfır olduğu yere, yani ikinci kısımda tam yarmada benim dolgu hacmim olmadığı için artık alanım sıfırlanıyor. Dolayısıyla artık şöyle düşünüyorum. Bir piramite benzeteceğim bunu. Benim gene şekil olarak çizersem şu alt tarafa, alt tarafı silip tekrar çizeyim. Bakın şöyle bir şekil olarak hayal edeceğim. Bir tane alanım var. Bu alanın üstünde bir tane nokta var. Nokta olduğu için alan sıfır. Bu sıfır alanından buradaki dört noktaya şöyle birer çizgi çiziyorum. Dolayısıyla ne elde etmiş oldum? Bir piramit elde etmiş oldum. Piramidin de alanını ben nasıl hesaplıyordum? Şuradaki alt taraftaki alanı biliyorsam eğer, alan çarpı yükseklik diyorum. Gene bakın şuradaki yükseklik. E, fakat ekstra bunu bir bölü üç ile çarparak buradaki piramidin hacmini hesaplamış oluyorum. Şimdi bizim formülümüze bakacak olursak şuradaki formüllere demiş ki e, Y işte V Y yani yarma hacmi eşittir Y bölü üç, yani Y enkesitinin alanı bölü üç çarpı L G, yani ikisi arasındaki mesafe. E, L G'de şöyle bakın şurası iki enkesitin arasındaki mesafede şöyle L G olarak adlandıralım. Dolayısıyla ben burada iki farklı hacim hesaplayacağım. Çünkü bir yarmadan kaynaklanan hacmim olacak, bir dolgudan kaynaklanan hacmim olacak. Bunu da şöyle iki, iki tane formülle hesaplayacağım. Birincisi için V Y eşittir yarma hacmi bölü üç çarpı L G diyeceğim. Yani iki enkesit arasındaki mesafe diyeceğim. Dolgu hacmi için de gene bu sefer dolgu alanını kullanacağım. Dolgu alanı bölü üç çarpı L G diyerek ikisi arasındaki hacmi hesaplamış olacağım. Şimdi üçüncü durumda karışık enkesitlerdeki hacim hesabıydı. Şimdi karışık enkesitlerdeki hacim hesabı için burayı siliyorum. Yeni bir şekil çizeyim. Şöyle tamamını silelim. Bakın enkesitlerden bir tanesinin karışık olması üçüncü durum için yeterli. Yani iki tane karışık enkesit değil. Örneğin mesela bir tane, şimdi gene şöyle platform çizeyim, bir tane platformum olsun. Bu platform üzerine şöyle farklı bir renkte tam ortaya bir tane enkesit çizeceğim. Tam ortaya çizdiğim enkesit karışık bir enkesit olsun. Şöyle alt tarafı dolgu olsun. Üst tarafta da şöyle yarma bölümü olsun. Bakın hem dolgu hem yarma alanı var. Karışık bir enkesit çizdim. Gene e, ön tarafa sadece dolgu çiziyorum. En son tarafa da şuraya sadece yarma olan bir tane enkesit çiziyorum. üç tane enkesit çizdim. Şimdi çizdiğim üç enkesit ardışık enkesitler olsun. Gene e, sıfır artı sıfır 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 sıfır. Şurası sıfır artı sıfır yirmi beş sıfır sıfır. Burası da sıfır artı sıfır elli sıfır sıfır. üç tane ardışık enkesit çizdim. Bu durumda şu iki alanı, iki hacmi hesaplamam gerekecek. Bir, şuradaki hacim, şu ikisi arasındaki hacim. Bir de şu ikisi arasındaki hacim. Bu ikisi arası e, hacmi şöyle hesaplayacağım. Artık enkesitlerimden bir tanesi e, karışık enkesit olduğu için ben e, üç numaralı duruma bakıyorum. üç numaralı durumda da şöyle iki tane formülüm verilmiş. E, okuyalım. Ardışık enkesitlerin en az birinin karışık enkesit olması durumunda hacimler şekil parçalara ayrılarak hesaplanır. Yani bir parçalara ayırma işlemi yapacağız. E, parçalara ayırma işlemi için karışık enkesitlerdeki geçit noktaları belirlenir. E, geçit noktası belirleyeceğiz. Daha sonra belirlenen bölgelerde karşılıklı olarak aynı tür alanlar varsa e, hacim aynı tür tam enkesitler, enkesitlerdeki gibi hesaplanır. Eğer farklı tür enkesitler varsa aynı bölgede bulunuyorsa bu e, durumda hacimler aşağıdaki formülle hesaplanır demiş. Şimdi şunları şöyle sileyim. E, silemedim. Neyse şöyle silelim.
Bakın şimdi şuradaki şekilde görelim ne demek istediğimi. Şuradan farklı bir renk seçeyim. Evet, diyor ki öncelikle şekil parçalara bölünmesi gerekiyor. Parçalara bölme işlemi de karışık enkesitteki geçit noktasına göre yapmamız gerekiyor diyor. Şimdi benim geçit noktası dediğim nokta bakın şurası. Benim şurada bir karışık enkesitim var. Burada dolgu, şurada yarma bölgesi var. Bu ikisinin arasında da şöyle bir geçit noktası var. Ben bu geçit noktasını şöyle platform üzerinde şu şekilde uzatıyorum. Uzattım. Bakın bir önceki platformda, yani dolgu enkesitimin olduğu yerde bu noktaya karşılık gelen mesafeyi buldum. Şimdi buradan şekli şöyle düz bir aşağı çizgi çiziyorum. Şöyle. Bakın artık şekli ikiye böldüm. Bir, e, şuradaki şuradaki toprak hacmini verecek kısım. İki, e, diğer taraf. Bunu da gene farklı renkle göstereyim. Şurası. Şuradaki toprak hacmini gösterecek kısım. Şimdi bu ikisini farklı şekilde hesaplayacağım. Hesap artık şöyle oluyor. Ee, bunu daha iyi anlamak için enkesitleri alt alta çizeyim. Şöyle bir tane dolgu enkesitim var. Hemen üstünde de şöyle yapayım. Şöyle çizmişim. Şöyle. Şöyle bakın hemen üstünde de bir tane karışık enkesitim var. Şuradan bir tane çizgi çizdim. Dolayısıyla şöyle yapıyorum. Bir, şekli bu geçit noktasından ayırdığım noktalardan bu şekilde çizdikten sonra şuradaki alanı hesaplayacağım. Şuradaki alanı. Daha sonra şuradaki alanı hesaplayacağım. Alt taraftaki alanı hesaplayacağım. Bu iki alan bakın ikisi de ne? Burası üst taraf dolgu. Alt taraf yine dolgu. Şimdi şekli A ve B olarak iki bölgeye ayırdım. Dolayısıyla bu bölgelerde artık hacim hesabı yapacağım. Diyeceğim ki A bölgesi için A bölgesi için e, bu iki alan, birincisine A bir diyelim. Şuna A bir diyelim. Şuna da A iki diyelim. İki tane alanım var. Dolayısıyla şöyle yapabilirim. E, birinci durum için geçerli yani. A bir artı A iki bölü iki çarpı ikisi arasındaki mesafe. İkisi arasındaki mesafeye de L diyelim. Şu ikisi arasındaki mesafemiz L olsun. Dolayısıyla e, yani şu aynı tür tam enkesitlerdeki formül. Bakın şu birinci e, şuradaki formülü kullanarak A bölgesi için hesap yaptım. A bölgesi. Şimdi gelelim B bölgesine. B bölgesinde farklı bir durum söz konusu. Burada şunu yapıyoruz. Üst tarafta yarma, alt taraftaysa e, gene dolgu durumu söz konusu. E, bu sefer buraya A üç, A dört diyelim. Diyelim ki buradaki alanları da hesapladım. B bölgesi. B bölgesi.
Bunu da şöyle hesaplıyorum. Ee, bu bölgede yine iki tane hacmim oluşacak. Bir dolgu hacmim oluşacak, bir yarma hacmim oluşacak. Ee, yarma hacmi için, önce yarma hacmi için formülümü yazayım. Şöyle diyeceğim. A üçün karesi bölü iki çarpı A üç artı A dört çarpı L. Bakın bu formülden e, yarma hacmini hesaplayacağım. Aynı formülün bir de e, dolgu versiyonu. Bakın o da şöyle. Bu sefer üst tarafa A üç yazmak yerine A dört yazacağım. A dördün karesi bölü gene alt taraf aynı. iki çarpı A üç artı A dört çarpı L. Yani üst tarafa A üç yazarsam A üç neydi? Benim yarma alanımdı. Yarma hacmini hesaplamış olurum. Şurası e, yarma. Bakın şu yarma hacmini verir. Yarma. Eğer üst tarafa A dördü yazarsam, yani dolgu alanını yazarsam bu sefer de dolgu hacmini hesaplamış olurum. Bu üç durum için hacimleri bu şekilde hesaplayacağız. Örneklerde bunlar daha iyi anlaşılacaktır.